Selam herkese. Kilo aldıran bebek mamaları tariflerimizin ikinci videosuna hoş geldiniz. İlk videomuz çok sevilmiş. İzlemeyenler varsa hemen kartlara ekliyorum, oradan izleyebilirsiniz. İlk videomuzu deneyen çok annemiz olmuş ve gerçekten sonuç aldıklarını birkaç ay oldu çünkü bu videoyu paylaştım ve bu süreçte kilo aldığını, bebeklerinin kilo aldığını geri dönüşleriyle bana bildirdiler ve buna çok sevindim ben de. Siz de deneyerek, eğer denemediyseniz o tarifleri mutlaka deneyin derim. Sude'yi gönderiyorum, durmuyor. <laughs> Hadi bakalım, bay bay. İlk videomuzdaki tarifler genelde kaşık maması şeklindeydi. Bu videomuzdaki tarifler de bebeklerin ellerini alıp hissederek kendileri yiyebilecekleri tarifler olacak. Günün kahvaltı, ara öğün ve yemek olarak yemekte verebileceğiniz, kilo aldırabilecek besleyici besinlerden bahsedeceğim. Haydi hızlıca videomuza geçelim. İlk tarifim çok kolay, herkesin kolayca ulaşabileceği bir ürün. Fıstık ezmesi. Bir tatlı kaşığı kadar fıstık ezmem var. Tahıllı ekmek kullanabilirsiniz. Sudelina tahıllı galetaları çok seviyor, böyle kıtır kıtır şeyleri. O yüzden galeta vermeyi tercih ediyorum. Şu kadarcık fıstık ezmesini bitirene kadar üzerine sürerek şu şekilde mesela azıcık sürüyorum. Bunu yedikten sonra biraz daha ilerlediğinde sürüyorum ve yani bitirmesi de olur tabii ki de fıstık ezmesini. Galetayı bitirene kadar devam ediyorum bu şekilde. Fıstık ezmesi içeriğinde yüksek protein, potasyum ve sağlıklı yağ deposu. O yüzden müthiş faydalı bir besin. Fazlaca enerji veriyor. Bu yüzden kahvaltıda vermeye özen gösterin. İlerleyen öğünlerde verirseniz enerjisiyle baş edemeyebilirsiniz çocukların. Aynı zamanda kalp dostu ve çok faydalı. Gerçekten diyetlerde, sporda, her tarz sağlıklı beslenme öğünlerinde önerilen bir besindir. Şöyle marketlerde satılanların içerisinde tabii ki de şeker konuluyor, koruyucu maddeler konuluyor. Ancak ben kahvaltı ürünlerinin satıldığı, bu sağlıklı ürünlerin satıldığı sağlıklı ürün pazarlarından alıyorum. Oralara bakarsanız hiçbir katkı maddesi konulmadan elle üretilen tazecik, sağlıklı ürünlere, sağlıklı fıstık ezmesine ulaşabilirsiniz. Hem hızlı kahvaltıda bebeği fazlaca besleyen, anneyi de yormayan çok kolay, çok besleyici, kilo aldıran bir tarif olarak söyleyebilirim fıstık ezmesini. Bunun yanı sıra yumurta ya da muz da verebilirsiniz bebeğinize bu fıstık ezmeli tahıllı ekmeğin ya da galetenin yanında. Bebeğiniz hem çok fazla tıkanmamış olacak, yani çok fazla doymamış olacak ama aynı zamanda alması gereken bütün vitaminleri, proteinleri, besleyici her şeyi almış olacak. Bu sayede tabii ki de kilo alması desteklenecek. Bebeğim kilo alsın istiyorsanız fıstık ezmesini öğünlerinize mutlaka ekleyin. İkinci tarifim bebeklerinize ara öğün olarak verebileceğiniz, dışarı çıkarken evde, her yerde yanınızda taşıyabileceğiniz, kilo almalarını yani büyük oranda destekleyecek bir tarif olacak bu tarif. Malzemelerim neler? Bir su bardağı kadar cevizim var. 12 adet hurma kullanacağım. 2 kaşık kakaom var. Üzerine bulamak için de Hindistan cevizi kullanacağım. İlk önce cevizlerimi robottan çekerek başlıyorum. Hemen çekip geliyorum cevizlerimi.
Cevizlerimi hazırladım. Şu şekilde un kadar ince olması gerekiyor. Kıvam verecek çünkü bu bizim züberlerimize. Hemen bunu bir tabağa alıyorum. Ardına hurmalarımı çekeceğim. Hurmalarımı robotumun içerisine alıyorum. Benim hurmalarım fazlaca yumuşak kendiliğinden bu şekilde. Yani çatalla bile essem ezilecek gibi. O yüzden hiç suda bekletmiyorum. Eğer ki sizin hurmalarınız sertse bir yarım saat, bir saat kadar yumuşayana kadar çekirdeklerini alıp suda bekletebilirsiniz. Bu sayede çok daha kolay kıvam alacaktır. Sert bir hurmaya kıvam vermek çok zor. O yüzden mutlaka yumuşatın hurmanızı. Şimdi hurmalarımı da hemen robottan çekip geliyorum. Hurmalarım macun kıvamını aldı. Şöyle göstereyim hemen. Şu şekilde. Şimdi hurmalarımın içerisine cevizimi alıyorum. Kakaomu da ekliyorum. 2 yemek kaşığı. Ve şimdi tekrar bunları çekip geliyorum. Hepsini güzelce karıştırdım. Şu şekilde kıvamı oldu. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz şekil alabilecek durumda. Şimdi şekillendirmeye geçiyorum. Şöyle bir ceviz kadar ceviz büyüklüğünde alıyorum. Yuvarlıyorum. Hindistan cevizini buluyorum. Ve hazır züberlerim. Çok tatlı gözüküyor. Şimdi şu şekilde hazırlayıp tabağıma ekliyorum hepsini. Şöyle bir ceviz büyüklüğünde aldım. Zaten bu şekilde de yenir. İsterseniz dışına başka bir şekilde de kaplayabilirsiniz. Ancak biz Hindistan cevizini çok seviyoruz. O yüzden dolayı Hindistan cevizini bulamayı tercih ediyoruz. Bu şekilde çok kolay hazırlanıyor. Aynı zamanda bu kadar kolay hazırlanıp bu kadar besleyici gerçekten başka bir ürün ben bilmiyorum. Siz biliyorsanız yorumlarda bana da tarifini verebilirsiniz. Instagram'dan da bana aynı zamanda yazabilirsiniz. Instagram adresimi de aşağıya bırakıyorum. Dediğim gibi yorumlardan da farklı tarifler biliyorsanız yorumlara eklerseniz ben de onları inceleyip deneyebilirim. Bir sonraki videomda yer verebilirim. Bu şekilde hızlıca hazırlıyorum. Hazırlayıp en son kaç tane çıktığını da söyleyeyim, göstereyim size. Züber toplarım hazır. Tam 27 adet çıktı. Bunu sadece çocuklar için düşünmemek lazım. Evet, çocuklar için müthiş bir besin. Ancak çayın yanında, kahvenin yanında bizler için de muhteşem bir besin. Özellikle emziren anneyseniz süt yapma noktasında da müthiş faydaları var. Yapmanızı tavsiye ederim.
Tadım zamanı.
Şimdi üçüncü tarifimize geçelim.
Şimdiki bahsedeceğim besin tavuk eti. Tavuk bütün çocuklar tarafından genelde çok sevilen bir ürün. Aynı zamanda tavuk çok faydalı, yüksek protein içerikli bir besin. Aynı zamanda vitamin ve mineral deposu olarak da tanımlanabilir. Bu yüzden mutlaka bebeğinizin kilo almasını istiyorsanız tavuk eti vermeye çalışın. Tavuğu lezzetlendirmek ve sevdirmek de çok kolay. Fırında pişirilmiş bir but, hiçbir çocuğun hayır dediğini görmedim ben bu zamana kadar. Buta bayılıyor bütün çocuklar. O yüzden mutlaka deneyin. Göreceksiniz ki kilo alımını çok iyi bir şekilde destekleyecek.
Tavuk çocuklar ek gıdaya geçtiğinden itibaren bebeklerimize verebileceğimiz bir ürün. 6 aylıktan itibaren, hatta daha erken geçtiyseniz 5 aylık ek gıdaya geçmişseniz 5 aylıktan itibaren tadımlarını tamamlayarak başlayabileceğiniz bir ürün. Müthiş faydası var. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.